yüz yirmi dördüncü Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. Amiga zamanlarının meşhur oyunu Shadow of the Beast, P S dört için geliştirilen bir yeniden yapım olarak tekrar hayatımıza girmeye hazırlanıyor. Heavy Spectrum'un geliştirdiği Sony Computer Entertainment'ın yayıncılığını üstlendiği oyun on yedi Mayıs iki bin on altı tarihinde PlayStation Store üzerinden satışa sunulacak. Far Cry Primal için ücretsiz bir oyun modu duyuruldu. Bir video eşliğinde tanıtılan Survivor isimli modla gerçek bir hayatta kalma deneyimi yaşayacağımız söyleniyor. Ücretsiz olarak on iki Nisan iki bin on altıda P C, P S dört ve Xbox One için sunulacak Survivor modunun özellikleri şöyle. Artık tek bir canımız var. Kalıcı ölüm sebebiyle öldüğümüz an başa dönüyoruz. Vahşi hayvanlar her zamankinden daha tehlikeli olacak ve evcilleştirilmeleri kolay olmayacak. Hem soğuk hem ateş hem de geceler her zamankinden daha tehlikeli ve can alıcı olacak. Bitkiler ve kaynaklar bakımından oyun daha cimri olacak. Uyku ihtiyacımız artıyor. Bu nedenle keşif daha zorlaşacak. Hayatta kalmanın zorlaşacağı bu mod oyunun ömrünü biraz daha uzatacaktır. Bakalım bu yeni hayatta kalma modu nasıl yorumlar alacak? Battlestate Games'in geliştirmekte olduğu ve şu an alfa aşamasında bulunan Escape from Tarkov'dan yeni oynanış videosu yayınlandı. Askeri F P S, T P S ve M M O türündeki oyun için yeni yayınlanan alfa oynanış videosunda gündüz gece döngüsünün yanı sıra çatışma anlarına da tanıklık ediyoruz. Oldukça güzel görünen oyun görselliği ve oynanış yapısıyla adından sıklıkla söz ettirmişti. Işıklandırma, gölgeler ve çevre detaylarıyla oldukça ilgi çekici bir yapım bizi bekliyor gibi. Umuyoruz Escape from Tarkov çıkışında da bu görselliği bize sunabilsin. Unity beş oyun motoruyla geliştirilen yapım sadece P C oyuncularıyla buluşacak. Henüz net bir çıkış tarihi bulunmayan oyunun iki bin on altı yılı içerisinde çıkması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Rocket League'in geliştiricisi Psyonix resmi sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı açıklamada oyuna basketbol modunun getirilmesi için çalışmalar yürütüldüğünü belirtmişti. Oyuncuların heyecanla beklediği modun çıkış dönemi paylaşıldı. Hala tam olarak net bir tarih verilmese de Dunk House modu Nisan ayında oyuncularla buluşacak ve tamamen ücretsiz olacak. X-Men'den tanıdığımız Gambit için yapılması beklenen solo sinema filminin vizyon tarihi ertelendi. Filmin yapımcısı Simon Kinberg, normalde yedi Ekim iki bin on altıda vizyona girmesi planlanan filmin iki bin on altı içerisinde seyirciyle buluşmasının imkansız olduğunu açıkladı. Filmi yönetmesi için görevlendirilen Rupert Wyatt'ın çeşitli anlaşmazlıklar sonucu Eylül ayından projeden çekilmesi bugün bu duruma gelinmesinin en büyük sebebi olarak gösteriliyor. Simon Kinberg henüz ismi açıklanmayan yeni bir yönetmenle anlaşmak üzere olduklarını belirtse de filmin çekimlerine iki bin on altının sonuna kadar başlanamayacağı söyleniyor. Ubisoft son zamanlarda oyunlarını Nvidia ortaklığıyla beraber GameWorks çatısı altında oyunculara sunuyordu. Bunun son örneğini The Division'da görmüştük. Geçtiğimiz hafta yapılan paylaşımla beraber Ubisoft'un geliştireceği yeni yapım Watch Dogs ikinin A M D desteğiyle çıkarılacağı belirtildi. A M D DirectX on ikiye sağlamış olduğu destekle birlikte Ubisoft'un da ilgisini çekmeyi başarmış görünüyor.
Nikkei'ye konuşan Sony Computer Entertainment'ın başkan yardımcısı Masayasu Ito yaptığı açıklamada gelecekte bir gün PlayStation V R'ın P C için de çıkabileceğini belirtti. Yeni nesil konsollar P C mimarisine daha da yaklaştıklarından dolayı oyunların da P C'ye rahat bir şekilde uyarlanabildiği bir gerçek. P S V R'ın Oculus Rift ve H T C Vive'a nazaran daha uygun bir fiyata sahip olması ve Sony'nin başarılı fiyat uygulamalarını göz önüne aldığımızda Sony P C platformunda büyük bir başarıya ulaşabilir. Geçtiğimiz günlerde Sony tarafının da Microsoft gibi bir atak yaparak konsolu P S dördü güçlendireceği söylentilerini sizlere duyurmuştuk. PlayStation dört buçuk ya da PlayStation dört K adıyla anılan yeni konsolun bin seksen p olan oyunları dört K çözünürlüğünde oynatacağı ve aynı zamanda sanal gerçeklik cihazı PlayStation V R'a hazırlık olacağı söylenmişti. Kotaku ve Eurogamer kaynaklı tüm bu söylentilerden sonra şimdi de sağlam bir kaynak olan The Wall Street Journal'a göre bu proje gerçek ve bu sene PlayStation V R çıkmadan duyurusu yapılacak. Anlaşılan o ki Sony gerçekten yeni bir konsol projesi peşinde ve Ekim ayından önce bu duyurulabilir. Ayrıca hem P S dört hem de bilinen kod adıyla P S dört buçuk aynı anda üretilmeye devam edecek. P S dört aynı oyunları daha düşük çözünürlük, daha az grafik detayı ve F P S değerinde oynatırken P S dört buçuk aynı oyunları daha yüksek bir performans kalitesiyle sunacak. Bakalım tüm bu söylentiler gerçeğe dönüşecek mi? I D Software'in geliştirdiği Bethesda Softworks'un yayınlayacağı efsane F P S serisi Doom'un son üyesi olacak iki bin on altı yapımı Doom için yeni bir sinematik video yayınlandı. Bol aksiyonlu, bol heyecanlı bu sinematik video bizleri adeta kötülüğe davet ediyor. F P S türünün öncülerinden olan Doom serisinin yeni oyunu için hemen hemen tüm oyun camiası heyecanla çıkış gününü beklemekte. I D Tech altı oyun motoruyla geliştirilen yeni Doom on üç Mayıs iki bin on altı tarihinde P C, P S dört ve Xbox One için oyuncularla buluşacak. Stephen King'in Doktor Uyku romanı sinemaya uyarlanıyor. Medium romanının devamı olan eserde Overlook Oteli'nde yaşananlardan yıllar sonrası konu alınıyor. Kitabın senaryo uyarlamasını A Beautiful Mind, Cinderella Man ve The Da Vinci Code gibi filmlerle tanıdığımız Akiva Goldsman'ın üstleneceği açıklandı. Medium, Stanley Kubrick tarafından kitabın orijinal adı olan The Shining ismiyle sinemaya uyarlanmış ve büyük beğeni toplamıştı. Bakalım Doktor Uyku romanı da beyaz perdede Medium kadar başarılı olabilecek mi? PlayStation dörde özel olarak geliştirilen Lithium Inmate otuz dokuz adlı bir psikolojik korku oyunu duyuruldu. Bağımsız yapımcı Kanu Arts tarafından geliştirilen oyun farklı yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. otuz dokuz kod numarası verilen bir psikiyatri hastasını yönlendireceğimiz oyun bizi psikolojik korkulara davet ediyor. otuz dokuz numaralı hastanın zihninde dolaşırken oldukça zorlu bulmacaları da çözmemizi isteyen oyun, üç boyutlu bulmaca ve psikolojik korku karışımı olarak lanse ediliyor. Toplamda yedi bölümden oluşacak oyunda otuz değişik yaratıkla karşılaşacağız. Ayrıca oyun yirmi saatin üzerinde bir deneyim yaşatacak. Henüz net bir çıkış tarihi bulunmayan oyunun iki bin on altı yılı içerisinde gelmesi bekleniyor.
E A geçtiğimiz dönemde E üç iki bin on altıya katılamayacaklarını belirterek kendi oyun fuarları olan E A Play'i takipçilerine duyurmuştu. Bu duyuru sonrasında ilk gerçekleştirilecek olan E A Play Los Angeles'ta on iki ve on dört Haziran tarihlerinde düzenlenecek. Ayrıca on iki Haziran'da Londra ile ortak bir organizasyon yapılacak. İlk organizasyonuna bomba bir şekilde giriş yapmayı düşünen E A'in bu organizasyonda Battlefield beşi duyurması, hatta oyunu oynanabilir olarak tanıtması bekleniyor. Şimdi ben az önce deminden beri bir şey anlatıyorum. Ama ne anlattığımı siz duymadınız. Ama ne anlattığımı anladıysanız aşağıya yorumlara yazın. Bu kadar. yüz yirmi dördüncü Dijital Doz bitti. Bunlar da hep komiklik şaka. Ha ha ha. <laughs>